Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli, keyifli, mucize dolu günler diliyorum. Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Dilerim sevgili dostlarım her şey gönlünüzce olsun. Biliyorsunuz ki arınmaya, şifalanmaya niyet olarak dua çemberi başlattık. on bir İhlas, on bir Fatiha, on bir Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi, Yasin Suresi, İsmi Azam. Siz sevgili değerli dostlarım, hacetlerinizin ve muratlarınızın, niyetlerinizin oluşması adına burada üzerinizde nazar, sihir, büyü, kem, göz, burada her ne var ise diyerek sizlerin gıyabında dua ettim ve sizlere hediye ettim. Aramıza yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ve sizler de isminizi bıraktığınızda kabul ediyorum dua çemberine katılmayı derseniz sizleri de toplu aminlerime almış olurum. Biliyorsunuz sevgili dostlarım, süper teşekkür tuşundan bağış yapan, yardım yapan arkadaşlarımdan da Rabbim razı olsun. Rabbim bire bin versin inşallah. Ve burada çok net söylüyorum ki sevgili dostlar, sizler varsanız ben buradayım, sizler yoksanız ben burada yokum. Çünkü sizlerin sayesinde, sizlerin güzel enerjisiyle, o zarafet dolu enerjinizle ben bu noktaya geldim ve sizleri çok seviyorum. Selam ve sevgilerimi gönderirken kişiye özel randevu şu an için almıyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. Bakalım, biliyorsunuz fallar kolektife hitabendir. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerek, niyetiniz niyetimdir diyerekten ben fincanımı kapattım. Siz size uyan alın, mesaj uymuyorsa rica ediyorum iptal edin. Evet. Şöyle bir göstermek istiyorum. Hatta telvelerden ziyade biliyorsunuz ki duru görü enerjimle fallara bakıyorum. Sevgili güzel fal sahibi arkadaşım, şu an oturmuş bir vaziyette, hatta saçlar yukarı doğru toplanmış, önlerde biraz perçem ki çok e, net bir şekilde suriyetin yansımış. Burada çok içten bir dua ediyorsun, hatta gözlerin yollarda. Öyle bir dua ediyorsun ki, öyle bir şey istemiş, öyle bir şey dilemişsin ki gözyaşlarınla beraber dua kapın açılmış. Ve burada o özlem doldu, o mutlulukla ilgili, o hacetinle ilgili her neyi bekliyorsan, özlem dolu olduğun hacetinle, muradınla ilgili neyi bekliyorsan burada on yedi gibi bir rakam çıkmış. Saat on yedide olabilir, on, on yedi günde olabilir, ayın on yedileri de olabilir. Bakın burada bir yol gözlüyorsun, özlem dolusun ve gözlerin öyle bir dolu dolu bakıyorsun ki ve tam da o kişi, beklediğin kişinin adında Y harfi, M harfi, V ve K harfi, Z harfi çok mevcut olduğunu bana telveler hissettiriyor. Ve burada o duan kapın açık olduğundan dolayı her ne dilediysen bu hacetin, bu muradın yerine gelecek. Ve bu kişi geliyor ve burada Evet, e, biri geliyor. Hatta seninle konuşmaya geliyor ve burada seni ikna etmeye geliyor. Bu kişi uzak bir yoldan geliyor ve bu yolculuk da sizi bir araya getirecek diyor telveler. Evet. Şimdi telveleri inceliyorum aslında. Ee, burada yoğunlaştığımda iş yerinde bir e, sıkıntı mı yaşadınız? İş yerinizle ilgili bir husumet mi vardı? İş yerinizde bir husumet, iş yerinizde bir sıkıntı mı vardı? Burada e, iş yeri kapısı olarak ben hissettim. Çünkü burada e, iş yerinizle ilgili bir sıkıntıya, bir konuyla ilgili sizi dara sokmuşlar. Aslında sen bu iş yerinde dedikodulardan, rekabetlerden, fitneliklerden, fesatlıklardan yorulmuşsun. Sırtında iki tane insanı da bu iş yerinde taşımışsın. Ve senin buradan ben e, ayrıldığını görüyorum ya da bu iş yerinden ayrılmak istediğini hissettiriyor da olabilir. Çünkü burada e, tekrardan iş yerine ayrıldıysan çağrılmayı mı bekliyorsun? Bunu kimle enerjim tuttuysa kanalımın altına yazarsa sevinirim. Çünkü burada bir detay var. Ya sen ayrıldın ya da ayrılmak üzeresin. E, iş yerinden çağrılmayı bekliyorsan ileriki dönem içerisinde senin burada bu iş yerinle ilgili bir görüşmen olacak olduğunu bana hissettirdi. Ama şöyle bir durum var. İki kişinin sorumluluğu senin üzerinde ama bu iki kişi de çok sorumsuz ve seninle zıtlaşan kişiler ve bu kişiler yüzünden sen burada zıtla, sen burada sıkıntıya, sen burada birçok konuya sabretmişsin, dara düşmüşsün ve çekip gitmiş de olabilirsin. Ama burada senin çok ciddi bir şekilde kafanın karışık olduğunu da bana hissettiriliyor. Sen büyük ihtimal sevgili arkadaşım ne olursa olsun diyorsun, ben oraya emek verdim. Hakkım olanı oradan almam lazım. Tekrardan oraya dönmem lazım. Eğer bu konu böyle değilse sen buradan ayrılıyorsun. Hakkın olan bir kapı, hakkını verecek bir yer senin önüne düşüyor bu yakın dönem içerisinde diyor telveler. Dilerim tez vakitte olsun inşallah. İş, burada çünkü çok fazlasıyla sıkıntı var. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyoruz sonuçta. Ayrı yaşayan evli çiftler e, neler yaşayacağız, neler olacak? Böyle bir düşünceli bir arkadaşımla enerjim tuttu. Ve burada bakın e, enerjileriniz çok fazlasıyla bölünmüş. Ortak noktaya varamadığınızı, evli çiftsiniz ama enerjileriniz bölünmüş, ortak noktaya varamadığınızı ve konuşmaktan da karşı tarafın kaçtığını, her ne kadar belli etmese de zihninden geçen şu an e, bu yuvayı aslında kurtarmak istediğini ve bu yuvanın tamamen e, Toparlanması gerektiğini, iki kişinin akıl oyunlarına, iki kişinin e, enerjisine kapılıp gittiğini, bu aile büyükleri olabilir, iki insan yansıyor, evli çiftler aranızdaki enerji kopukluğu, buradaki durum neden yaşandı diye soruyorsanız iki kişinin burada bir oyunu var ve şimdi bu kişi kendini sorguluyor. Yuvamı kurtarmam lazım. Ben burada eşime duygularımı göstermem lazım. Daha cesur hamleler yapmam lazım. Düşüncelerimi, yapmak istediklerimi anlatmam lazım gibi bu kişi şu an kendini şu anın enerjisiyle sorguladığını hissettirdi bana. Bu kişinin tarafıyla da anlaşmazlıklar var. Bakın iki insan yansıyor. Biri S harfinde, G harfinde, diğeri de Y harfinde ve Ö harfinde, bir de A harfinde iki insan var burada. Ve bu kişinin tarafıyla siz anlaşmazlıklar, bu kişinin tarafıyla e, sıkıntılar tamamen net bir şekilde ortaya düşmüş. Her ne kadar bu kişiye siz ortam içerisinde savunsanız da, destek olsanız da, iyilik de yapsanız bu kişi sizin yaptıklarınıza karşı bencillik yapmış. Ben eş olarak hissettim. Siz gerisini zaten uyarlayın. Ve bu kişinin gündeminde bazı konuşmalar, bazı e, sizinle ilgili bazı şeyleri karşı tarafa da artık söylemeye başlamış. Aslında konu biraz da sizin dediğinize geliyor ve burada şöyle de bir durum var. Yuva ve çocukların geleceği için, onun için de bu durumun çok önemli olduğunu her ne kadar belli etmese de kalbi sizi çok istiyor ve siz bir süreç bekliyorsanız, artık bir boşanma mı, artık her neyi bekliyorsanız bu kişiyle ilgili bir şeyler daha gelişmeye başlayacak diyor. Ben sizi sevgi ve muhabbetle bir arada görüyorum. O kadar her şeyi kafasına takmış ve sen daha fazlasıyla takmışsın. Çok hassas bir ruh halin var. Çok iyi düşünmüş, çok iyi taşınmış, çok fazlasıyla cabbar ve emektarsın ve bu kişi senin hakkın olanı sana verecek olduğunu ben ayrıca hissediyorum. Çünkü sürekli mücadele halindesin. Onun tarafından iki kişiyle daha yoğun bir mücadele halindesin. Ee, çok kafana burada taktığın için sana yeri gelmiş sen takıntılısın, sen hastasın gibi bencilce hamleler. Bakın sürekli çatışma, sürekli tahrik etme. Bu eşiniz olan kişi sizi gerçekten e, burada çok fazlasıyla sabrınızı zorlamış. Belki de siz buna ters psikoloji yaptınız ki şu an e, değerinizi anlasın diye olabilir mi acaba diyorum. Evet.
Şu an bu kişi kendini çaresiz hissediyor ve şu an evliyseniz, aynı evin içerisindeyseniz yine çaresiz, yine bu kişi e, enerjisinde size karşı bitirme ya da size karşı e, kopartma değil, sadece dediğim gibi iki taraftan e, aldığı sıkıntılar, hem maddi hem de manevi sıkıntılar, bunu size yansıtma konusunda biraz çekiniyor. Sorunlar var aranızda ama bu sorunlar konuşarak çözülecek ama sizinle konuşmayı tercih etmiyor ve ketum ve gizem havaları yarattığı için de siz de güven problemi yaşıyorsunuz. Ama ileriki dönem içerisinde bu konular biraz daha çözüme ulaşacak. Aranızda evli çiftler, aranızdaki uyuşmazlık kalkacak ve kendisini sana daha anlayacağım bir şekilde anlatacak. Hatta e, burada bir boşluğa düşmüş. Bu boşluktan da evvel Allah'ın izniyle çıkacak. Sonuçta kafa karışıyor ama seninle burada bir olmak isteyen ve evliliğini ve burada çocukların geleceğini düşünen bir partner var diyor. Şimdi şöyle her ikisini de desteklemek istiyorum. Evet. Evet, kesinlikle, yani çok restleşilmiş ve çok da büyük konuşmuş. Hayır, o büyük konuşmaları sistem ona kesinlikle yediriyor. Kesinlikle sistem yediriyor. Burada yedi ve sekiz vade içerisinde bazı negatif enerjilere maruz kalmış olabileceğinizi bana hissettiriyor. Çünkü bu kadar çatışma, bu kadar bir araya gelip de uzlaşamama gibi konular, ikiniz de birbirinize içiniz gidiyor aslında. Ben yine söylüyorum ki bu sıkıntılar üst üste gelmiş, işleriyle de ilgili bereketsizlik yaşanmış, borçları artmış, zorlanmalar olmuş ama dediğim gibi negatif enerjiye maruz kalmış. İnşallah isminizi bırakırsınız, kimle enerjimiz tuttuysa onu da toplu aminlerimize, dualarımıza alırız. Şifa Allah'tan inşallah. Biliyorsunuz ki o ol der ve her şey oluverir burada. Evet, bereketsizlik yaşanmış, borçların arttığı, zorlanmalar olduğu ve gerçekten o size verdiğim tarihler aralığı içerisinde eşinizle bile aranızda bağ kopmuş ya da kopmak üzere ama sadece bir adım geride dursa da, soğuk gibi dursa da hayır, siz bitmiyorsunuz. Bunu ısrarla tekrar hissettiğim için size paylaşıyorum. Sen haklısın. Aslında o da hep kendini haklı gördüğü yanlar var. Ama yine söylüyorum, onun tarafından zarar görebilirsiniz. O iki kişi kim ise size zarar verebilir. Maddi olarak bir de manevi olarak zarar verebilir. Yalanlar, yanlışlar, burada birçok konu var. Bunların soy ismiyle de ilgili para, bunların malla, mülkle ilgili ya da aile işi ise, aile şirketi ise bilemiyorum. Bir bağlantıları var ama hile bunu da görecek bu dönem içerisinde diyor telveler bizlere.
Evet, şu an yaşadığınız mücadeleler, yani o kadar mücadele, o kadar mücadele, sevdiğiniz insanı bir konuya ikna etmeye çalışıyorsunuz. Birini seviyorsunuz ve onunla ilgili bir mücadele yaşıyorsunuz ama onu bir konuya ikna etmeye çalışıyorsunuz. Dost hem arkadaş hem ona anne gibi, yani o kadar anaç ruhlu yaklaşmışsınız ki sevgi, muhabbet, bakın partnerinizle. Ve şu an e, burada üçüncü şahıs etkileri mi var? Bakın üçüncü şahıs etkileri mi var? Bu dost gibi olabilir, arkadaş gibi olabilir, aile gibi olabilir. Üçüncü şahıs etkileri de var. Yani sevgilinizle aranızda bir sorun var. Aslında siz onu bir şeylere ikna etmeye çalışıyorsunuz. Hanenize kadar bu kişi girmiş ya da evet girmiş, kesinlikle tanışmalar olunmuş. Bununla ilgili konuşulmuş ama bu kişi sevgiliniz çok vesvese, çok fazlasıyla takıntılı, çok fazlasıyla detaycı, detaylarda boğulan bir kişi ve burada yine söylüyorum aranız biraz e, burada üç ve dört vadedir de limoni olduğunu ve biraz maneviyatı bu kişinin zayıf aslında. Siz ondan çok daha iyi bir maneviyata, siz ondan çok iyi bir konuma, siz ondan çok daha burada e, cabbar, azimli, hırslı ve elini taşın altına koyabilecek güce ve kudrete sahipsiniz. Bu biraz sizin yanınızda kendini sanki sönük hissediyor. Aslında siz onun yanında olduğunuzda bunun ışığı parlıyor. Bu sizin ışığınızla parlamış, biliyor musunuz sevgiliniz? Ama dediğim gibi siz bunu bir konuya ikna edeceksiniz. Kesinlikle bunu bir konuya ikna edeceksiniz. Burada sizi zayıf gören, bakın sizi yalnız gören bir düşmanınız var. Ee, çok fazla bu kişi sizi sıkıntıya sokmuş, yerden yere vurmaya çalışmış. Hatta siz bu kişiyle bir gün, bir hafta, ayın biri gibi bir çatışma yaşamışsınız. Bu kişi bu çatışmadan sonra size farklı yönlerde saldırıya geçmiş. Bu kişi sizi yalnız biliyor ama hayır, sen yalnız değilsin. Çünkü sen bu kişiyle haklısın ve hakkını da burada sonuna kadar arayacaksın. Bu düşmanın senin çok yakının, bu taraf e, baba tarafı da olabilir aslında. Çünkü çok yakın bir düşmanın var ve sürekli seninle çatışmaya ve sürekli senin yalnızlığından faydalanmaya çalışan bir düşman ve bu sana maddi de manevi de sıkıntı vermiş. Ve burada evet e, baba tarafı olsa da ama e, anne tarafınıza da çok yansıyor. Ortada kalan siz olduğunuzu bana hissettiriyor. Siz gücünüzü elinize alacak ve siz aslında bir atağa geçeceksiniz. Bu düşman zayıf bir düşman. Yani e, sadece çok çirkinleşiyor. Sadece sesi çok çıkıyor. Sadece kuru yaygara deriz biz eskiler. Kuru sıkı yani resmen bağırıyor çağırıyor ama kuru sıkı. E, burada yine söylüyorum, Bu kişiyle sen yüz yüze yine gelecek ve bu kişiyle ilgili e, tamamen verdiği sıkıntıları karşı tarafa iade yapacaksın. Çünkü sen artık haksız bir duruma düşmemek adına, bunun seviyesine düşmemek adına şu an e, sessizdesin. Ama yine söylüyorum, tekrardan sen bir atak yapacaksın. Artık bu kim olursa olsun, sana düşmanlık yapan, sana çirkinleşen, sana burada saygısızlık yapan kim ise onu alt edeceksin. En doğrusu onu artık yerle bir edeceksin. Evet, gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de o vardır sevgili arkadaşlar. Bu dönem çok dua edin, çok sadaka verin. Çünkü hanenin içerisine büyük bir para geliyor. Büyük bir ferah haber geliyor. Öyle bir göz aydınlığı geliyor ki, öyle bir muradına eriyorsun ki bu muradına bayramdan sonra takip et. on sekiz rakamı çıkmış. Burada ortaklı işlerinizde, kazançlarınızla ilgili bereketlenme geliyor. Burada e, aydınlığa doğru bir adım atıyorsun. Aydınlığa doğru bir adım atıyorsun ve bu adımı da çok güzel bir şekilde uyarlamış, planlamış, tasarlamış bir şekilde atacaksın. Büyük ihtimal bir projem var. Bu proje üzerine çok mantıklı hamleler yapacaksın. Bunu da söyleyeyim. Eğer ki çocuklarınızla ilgili sorunlar varsa, bazı konularda başa çıkamadığınız, sizin canınızı sıkan ve kafanıza taktığınız bu her neyse, e, bu dönem bunları artık çözeceksiniz. Çünkü çocuklarınız gibi bana hissettirdi. Şimdi bana diyeceksiniz ki benim çocuğum yok, kardeşimle bunu yaşıyorum. O zaman o mesajı alabilirsin. Aranıza soğukluk girmiş. Çünkü çok fazlasıyla e, burada karşı taraf e, asileşmiş size karşı ve e, bir sıkıntısı var ve sizi bununla, bu problemi sizinle paylaşacağını bana hissettirdi. Lütfen fevri olmayın. Lütfen e, onun e, asice davranışlarına karşı sakince ve naifçe yaklaşın. Çünkü biraz çekiniyor. Ben hissediyorum arkadaş çevresinden almış olduğu bir sıkıntı bu. Büyük ihtimal o yüzden de size asi ve sıkıntılı davranıyor diyor telveler bizlere. Enerjini çekmişler, enerjini tüketmişler ama tekrardan o enerjiyi, o gücü topluyorsun sevgili fal sahibi arkadaşım. Dilerim tez vakitte olsun. Burada F harfi, Y harfi, N harfi, B harfler e, çok net hissediyorum. Toprak ve su grubu elementleri enerjisini alıyorum. E, bir belirsizlik içerisindesin. Bir e, düşünce içerisine girmişsin. Sizden saklandığı, sizden gizlendiği, sizin haberiniz olmadan burada birçok olaylar dönmüş olduğunu ve bunu da iki gün içerisinde duyacağınız, öğreneceğinizi bana hissettirdi. Ama bu size hem yakın kişiler, e, ama yakın ama sizden uzak duran kişilerin E, bu gizlenen durumları ortaya çıkaracak. Bunu da ayrıca belirteyim. Lütfen sevgili fal sahibi arkadaşım, sağlığınıza lütfen dikkat edin. Bağışıklığınıza ve sindirim sisteminize ve özellikle boğaz çakranızla ilgili dikkatli ve temkinli olun diyor. Her şey dilerim gönlünüzce olsun. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Ve yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. O güzel kalbinizden öpüyorum. Ayırdığınız zamandan dolayı beni desteklediğiniz için sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. Videolarda, reklamlardan şikayet eden arkadaşlar, şikayetlerinizi bana değil de burada güzel enerjiler gönderip benim de bir katkım olsun, dur reklamı izleyeyim deyip de burada alma verme dengesini de sağlamak çok daha mantıklı olabilir değil mi? Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.